Davul zurna çalındı, halaylar çekildi, kavurmalar, pilavlar yendi. İŞÇİ Partisi Genel Merkezi'nde bayram böyle kutlandı.
İŞÇİ Partisi'nin bu yılki bayram kutlamaları oldukça renkli geçti. Davul ve zurna eşliğinde halaylar çekildi, partililere ve misafirlere pilavla kavurma ikram edildi. İŞÇİ Partililer Kurban Bayramı vesilesiyle tüm yurttaşları Ankara birinci Meclis önündeki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Buluşması'na davet etti.
Dini bayramımız olan Kurban Bayramı'nı hem de en büyük milli bayramımız olan Cumhuriyet Bayramı'nı ard arda coşkuyla birlikte kutlayacağız.
Gördüğünüz gibi partililerle beraber bayramımızı kutluyoruz. Bu sefer tabii iki bayram var üst üste ama e, esas yirmi dokuz Ekim'de büyük kutlama yapılacak. Emperyalizme karşı oradan önemli bir direniş göstergesi e, ortaya konulacak.
İkramların ardından konuşan İŞÇİ Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, Türkiye'nin zor günlerden geçtiğini belirtti. Bayramların bu zor günleri aşmak için umut kaynağı olduğunu vurguladı. Tüm yurttaşları yirmi dokuz Ekim'deki Büyük Cumhuriyet Buluşması'na çağırdı.
Ve bize bugün ne yapmamız gerektiğini anlatan o birinci meclisin önünde hep birlikte olacağız. Bunu engellemeye ne valilerinin ne B O P eş başkanlarının gücü yetmeyecek. Zavallıdırlar. Korkuyorlar. Bayramlar bizim bir millet olduğumuzu, bizim kardeş olduğumuzu, geleceğimizin, umutlarımızın, acılarımızın, neşelerimizin ortak olduğunu gösteren en güzel günler. O nedenle bayramlarımızı yine coşkuyla kutlayacağız.